Abi girer girmez Recep sıfır yedi istek attı.
Aleyküm.
Aleykümselam kral.
Ne var yok? Gözlükler yakıyor ha.
Vallahi tuşa bastım, sen istek attın.
E, eyvallah. Ne yapıyorsun? Afiyet olsun.
Eyvallah. Gözlükler bu arada benim kız arkadaşımın da, benim gözlerim ağrıyor ışığa bakınca. Video çektik biz. Ben de öyle bunu takayım dedim.
He. Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Ne yapıyorsun? Hayat nasıl gidiyor?
İyi vallahi, ne olsun, hani iş güç.
E, güzel vallahi.
Çalış.
Ve TikTok'tasın yine.
Öyle. Akşamlar açıyorum ben ya.
Vallahi güzel hayat.
Aynen öyle. Sende ne var yok, iyisin.
Aynı kral vallahi. Ne hayat devam ediyor. Ee, stüdyoya gidecektim normalde. Gidemedim. Dedim burada yayın açayım. Öyle yani. Aynı devam.
İyi, iyi yapmasın, iyi yapmasın. Arkadaşlar ekranlara bir tıklayalım.
Arkadaşlar İsmail Y K'ya mı benzemişim böyle biraz? Biri yazmış kim ölmüş? Kimse ölmedi. Işığı kıs demişler.
Aha görev geldi.
Işığı kıs yok mu? Kıs demişler.
Aha görev geldi.
Işığı kıs yok mu? Bak yine şey oldu.
İki katı. Arkadaşlar Sedat güçlüdür.
Böyle kötü oldu. Yok kral ben bit ben bittik artık. Ya bizde bir şey yok.
Valla.
Aynen. Cacık yani. Caciki.
Arkadaşlar dört tane gül. Vallahi bilmiyorum. Geçen iki yüz k atmıştınız da ondan diyorum.
Öyle arada bir denk geliyor biliyor musun?
He. Yarın abi, yarın, bugün yok. Bugün yok.
Arkadaşlar ben biraz klasik müzik dinlemek istiyorum.
E bitti bu.
Kaç yaşındasın? Kaç senedir bir şeyler yapmak istiyorsun? Belki bundan önceki zamanı geri getiremezsin. Fakat bundan sonra pişman olmamak için bugünden aksiyon alabilirsin.
Aynen abi aynen. Aynen.
Ve iki sene sonra pişman olmamak için bugün beni dinlemeni istiyorum.
Aynen abi aynen. Aynen.
Benim ismim Gürkan.
Haklısın. Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar nasıl müzik açsak? Bakayım Ege sıfır yedi ne dinliyor?
Arkadaşlar ne yaşıyorsunuz chatte Allah aşkına ya?
Ne yapıyorlar ki?
Kapatıyor.
Все окна выпущены ночи, неторопливый джаз, взгляды сорок сучек ловит блестящий таз, плюс бас, опасный саундтрек, чисто каста.
Tamam arkadaşlar kapatacağız biz de. Tıklayalım, tıklayalım.
Блестящим найком, ковры поляну плавно, игры порядок плану и флаг. Как
Pusuya dikkat edelim yeter.
валяют стволы, не знаем мы допинг. Суровый взгляд из-под козырька шалится пару метров, словно электрический скат. Плескать, пескарь, констант, поставь с виска, все на места.
Besleme sat. Sedat görüşürüz kardeşim. Allah'a emanetsin.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Eyvallah sen de.
Cansın.
Eyvallah sağ olasın, sen de öylesin.
Arkadaşlar niye üzülüyorsunuz? Off mof yazıyorsunuz. Relax. Relax abi relax. Hayat devam ediyor. Yaşıyoruz.
Rossini. Elimiz ayağımız tutuyor. Rossini bakayım, Rossini ne o? Bak bizi bir sürü seven insanlar var. Burada hepiniz toplanmışsınız. The best of Rossini. Gözlük yakışmış. Gözlük benim değil. Ama güzel oldu ha. Yakıştı. Abi yakışıklı adam her şey yakışıyor. Oğlum bunlar sıraya mı almışlar? Oğlum bunlar sıraya mı almışlar?
Hoş geldin.
Hoş bulduk da yayını açar açmaz önce Recep sıfır yedi şimdi sen. Ben anlamadım.
Biz öyleyiz kardeşim, çok hızlıyızdır.
Beni bekliyorsunuz o zaman.
Seni beklemiyorduk, sana denk geldik.
Diyorsun he?
Aynen öyle. Afiyet olsun Sedat.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Ne güzel elma yiyorsun sen. Yoksa sen yeşil elma ile Sedat Usta mısın?
Evet. Ta kendisi.
Maşallah.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bugün boşuna P K yapmayalım. Bir ceza bir şey olsun.
Ceza olsun.
Ama nasıl bir ceza?
Ama nasıl bir ceza? Tamam, ceza olsun dediğin için cezayı sen belirleyeceksin.
O zaman sen biriyle P K at. Ben kimseyle atmıyorum şimdi. Ben de o ara cezayı düşüneyim.
He.
At bana başlayalım, olur mu?
Sedat alt tarafı bir ceza söyleyeceksin yani. Sanki hakimsen bana dört yüz altmış dokuzuncu maddesinin gereğince ne yapacağım?
Kalem, kalemini kırayım ha.
Müebbet mi vereceğim bana?
Kalemini kırabilirim.
Yok yok, sen şimdi gel baba. Sen benim kalemimi kıramazsın. Sen yapsan yapsan benim kalemimi açacaklarını açarsın ancak.
Tam, tam ceza ne? Tam ceza ne? Bulalım.
Ceza
Arkadaşlar yazın ceza. Arkadaşlar yazın ceza ne?
hediye cezalısına var mısın?
Ne? Hediye mi?
Aynen. Yenilen Şahin atacak.
Tamam, ne zaman? Yarın mı?
Yani kim mesela sen kaç saat yayında duracaksın?
Bilmiyorum ki. Vallahi belli değil.
Tamam, yarın akşam e, olsun ama olur da mesela ben iki saat yayın yapacağım. Olur da sen erken kapatırsan sen atacaksın. Ben yenilirsem ben erken kapatırım. Sen yayındaysan atarım. Ama yarın diyoruz.
Tamam.
Bugün de olur eğer kapatırsan.
Yarın atalım daha güzel olur. Yarın da yayın açmış oluruz. Ama nasıl olacak?
Tamam, Şahin, Şahin'ine var mısın?
Tamam, sıkıntı yok.
Vallahi tamam, ben sana güveniyorum. Problem yok. Beni de biliyorsun zaten.
Kaçta bitiyor?
Kaçta bitsin istersen?
Baba fark etmez.
ikide bitsin.
biri iki sıfır olursa üçe uzasın. bir bir olursa ikide bitsin.
Ya bir bir olursa zaten şey olacak. Yani burada şöyle diyoruz, iki olan yeniyor.
Ben diyorum ki biri iki sıfır olursa en azından bir ihtimali olsun, üçe uzasın, anladın mı? Ama bir bir olursa direkt ikide bitiyor.
Yok, eğer ben seni üst üste iki sıfır yenersem uzatma olmayacak. Ben yendim olacak.
O zaman bir bir olursa mı üçe uzayacak?
Yani bir bir olursa otomatikmen üç bir son P K kalıyor da.
Abi yok bak tamam senin dediğin de okey. Ben şimdi diyorum ki ki bir bir olursa otomatikmen iki olan kazanacak ya.
E tamam, kalıyor bir P K, doğru.
Tamam ben de diyorum ki bir iki sıfır olursa belki bir ona geri dönüş için üçte biter ihtimalini yapalım. Hani iki sıfırdan ben bir kere çevirmiştim ya. Belki sen iki sıfırdan çevirsin.
Tamam da öyle de ç- maç uzayacak da bu sefer olacak altı yedi P K, saatlik P K'ya dönüyor o.
Baba fark etmez tamam.
Yani düşün mesela, şöyle de düşün, sen iki sıfır yapmışsın, ben çeviriyorum maçı. Böyle demez misin? Ha iki sıfır alıp gitmek varken bu ne?
Ben derim ki ulan harbi helal olsun adama. Harbiden alnının teriyle iki sıfırdan çevirdi derim.
Abi yok yok, bak da bak. Bunu tamam ben bak bunu senin için de söylüyorum, kendim için de söylüyorum.